Merhabalar, konuğumuz Yıldız Hacıevliyagil. Yıldız otuz sene avukatlık yaptı. Daha sonra üniversiteye girdi. Üniversitede psikoloji okudu ve üzerine de yüksek lisans yaptı. Aile ve çift terapisi üzerine. E, şu anda e, uzman psikolog olarak hayatına devam ediyor. Liderlikte öğrenmek çok önemlidir. Yani bizler kendi hayatımızı ve başkalarının hayatını değiştirirken e, nasıl yönde bir değişim yapmak istiyorsak o alanla ilgili hangi bilgiler varsa bunu öğrenmemiz ve bunu hayatımıza aktarmamız son derece önemlidir. Yıldız da işte kendi liderlik yolculuğunda e, merak eden ve e, öğrendikleri, öğrenen bir insan. O yüzden de çok istedim bizlerle beraber olsun ve kendi öğrenme yolculuğunu, deneyimlerini, zorluklarını ve nasıl başa çıktığını bizlerle paylaşsın diye. Hoş geldin Yıldız.
Selam Esra'cığım, hoş bulduk.
Ben hızlıca sözü sana vereceğim. Ee, bize lütfen bu e, öğrenme yolculuğundan bahseder misin? Nedir senin için oradaki etkili örnekler, yaşadıkları?
Tamam. Yani öğrenme deyince e, benimki eğitim odaklı bir öğrenme. E, çünkü pek çok boyutta değişik öğrenmeler yaşanabilir. E, yani istersen hayatımdan birkaç tane örnek vereyim ve oralarda neler yaşadığımı, bu tercihlere nasıl yöneldiğimi anlatayım. E, mesela ilk e, sıra dışı diyeceğim öğrenme. Çünkü hani ilkokulu, ortaokulu, liseyi, hani bunlar e, tren raya girmiş gibi rutin olarak yapılan şeyler.
Gidiyor, değil mi?
Evet. E, sıra dışı olan öğrenme bence. E, ben e, avukat olarak çalışmaya başladığımda Fransızca biliyordum. Ve ilk yıllarda Fransızca benim için yeterli oldu.
Hı hı.
Çünkü o alanda Fransızca çalışan bir hukuk bürosunda çalışıyordum. E, fakat sonradan e, şirketlerde hukuk e, departmanı yöneticisi olarak çalışma amacıyla yol değiştirince e, hukuk mesleğinde e, farkına vardım ki otuz iki yaşında e, İngilizce bilmeden bu hayal gerçek olamayacak.
Hı. Hı.
E, dolayısıyla e, mesela o İngilizce öğrenmede e, birinci beni e, motive eden boyut e, bu ihtiyacı karşılamak ve bunun gereklerini yerine getirmekti. Yani demek ki bir şirkette avukat olmak istiyorsam baktım, e, şansımı arttırmak için İngilizce bilmem gerekiyor.
Hı.
Tamam, o zaman İngilizce öğreneceğim. E, orada birinci önceliğim buydu.
Hı hı.
E, ve bütün öğrenmelerin e, neyse ya da sonraki öğrenme macerama geçeyim.
Hı hı.
O geçmeden önce şeyi söyler misin, e, Yıldız?
Sonra
O İngilizce öğrenmede de, e, birçok zorluk yaşadın aslında, değil mi? Hayatında çocuğun vardı falan. Biraz oradan da bahsedebilir misin?
Yani, eee, bence bütün bu şeylerde, eee, farklı öğrenmelerde hepsinde bir kere içerikle ilgili bir zorluk var.
Hı hı.
Yani o öğrenmek istediğin şeyle ilgili yaşadığın zorluk var.
Hı. Hı hı.
Bir, eee, kendi bağlamınla ilgili zorluklar var. Yani, işte, o o alandaki sorumlulukların, zaman ayırma vesaire gibi.
Hı.
Yani emek ve zaman verme ve bir de maddi zorluklar. Çünkü öğrenme bir yatırım gerektiren bir şey.
Evet.
Eee, emek, zaman ve maddi yatırımlar gerektiren bir konu.
Hı hı.
Eee, bunlar zorluk ama en çok hangi zorluk zorluktu dersen, bence sıra dışı bir öğrenmeye karar verdiğin zaman, eee, iki türlü, bir içsel bir de dışsal zorluk yaşanıyor ve ben bunu bütün öğrendiğim, eee, şey dışı, çizgi dışı öğrenmelerde, yani şart değil, hani herkes bakıyor, şart değil bunu yapman yani, niye bu zorluğa katlanıyorsun falan.
Hı.
Oralarda yaşadığım en büyük zorluk, doğrusunu söylemek gerekirse, eee, korkuydu. Belirsizlikten dolayı duyduğum korkuydu.
Hı hı.
Eee, birincisi içimden gelen korku. Yani gerçekten zorunda değilim. Şimdi bunu yaparak aldığım riske değecek mi? Yani maddi, manevi zaman ve emek olarak aldığım riske değecek mi?
Hı hı.
Kendi içimden duyduğum korku. Bir de dışarıdan bulunduğum bağlamda çevremden bana, eee, aktarılmaya çalışan, yansıtılmaya çalışan korku.
Hı hı.
Mesela ilk İngilizce öğrenmeye çalıştığımda iş yerimden, eee, izin istedim belirli bir süre. Çünkü uzun bir hikaye. İşte bir buçuk yıl Türkiye'de haftada iki gece İngilizce kursuna gittim.
Hı hı.
Ama avukat olarak kullanmak için İngilizceyi hani bayağı iyi öğrenmem lazım ve baktım ki kursa giderek bitecek gibi değil.
Evet.
Eee, para biriktirdim ve yurt dışına üç aylık yoğunlaştırılmış bir İngilizce kursuna gitmek planladım.
Hı hı.
Ve iş yerimden bunun için izin istediğimde mesela o zaman, eee, çalıştığım şirketin genel müdürü sen delirmiş olmalısın dedi. Çünkü bir Fransız şirketiydi ve onların benim İngilizce bilmeme ihtiyaçları yoktu.
Hı hı.
Eee, çok saçma bir şey dedi. Yani bir insan niçin işini riske atar da İngilizce öğrenmek için yurt dışına gider ve ayrıca bizim burada hiç, eee, böyle bir şeye ihtiyacımız yok.
Ha. Hı hı.
Mesela şimdi böyle bir noktada kaldığımda dedim ki izin vermezseniz istifa etmek zorunda kalacağım.
Hı hı. Hı hı.
O zaman istifa et dedi. Ama yani hiç akıllıca bir şey yapmıyorsun. Yani ne kadar saçma bir şey yaptığının farkında mısın dedi. Şimdi kalkıp da birisi böyle bir şey söyleyince ve hani aklı başında falan birisi bunu söylüyor.
Evet.
Eee, düşünüyorsun gerçekten, yani gerçekten akıllıca mı?
Hı hı.
Yani ben işte o zaman, eee, doksan dokuz yazıydı, otuz dört yaşındaydım. Eee, otuz dört yaşında bir kadın işimden istifa edeceğim ve üç ay, eee, üstelik de küçük bir çocuğum var, yurt dışına İngilizce öğrenmeye gideceğim.
Evet.
Akıllıca mı acaba gerçekten?
Hı hı.
Eee, her öğrenme maceramda, bütün hayatım boyunca yaşadığım bütün öğrenme kararlarında hep bu korku oldu. Akıllıca mı, doğru mu, eee, yapmasam olur mu, yaptığım için bende bir tuhaflık mı var, niye bu seçimi yapıyorum filan gibi.
Hı. Evet.
En zorlayıcı kısım oydu.
Evet. Böyle. Hı hı. Bir de, e, elli yaşında üniversiteye başladın ve psikoloji okudun. Oradaki öğrenme deneyiminden de bahseder misin? Orada neler oldu?
Eee, valla en çok orada zorlandım bu korku bağlamında, doğrusunu söylemek gerekirse.
Hı.
Eee, çünkü hani kendi mesleğimde, eee, uzun yıllar, yani başladığımda, e, yirmi beş yıl olmuştu işte üniversiteye başladığımda.
Hı hı.
E, yirmi beş yıl boyunca emek vermişim. Hani bir taş üstüne taş koyarak bir şey inşa etmişim ve o artık hani, e, doyumlu bir noktasına varmış. Ama bir şey çok fazla doyum noktasına vardığında da bu defa artık hep kendini tekrar etmeye başladığını hissediyorsun.
Hı.
E, geliştiğini hissetmiyorsun. E, ve, e, bir de işte içimde kalmış ukde, benim ilgi alanım vesaire. Yani çok boyutlu, oraya girmeyelim. E, ama yine aynı şey oldu. Yani ben avukatlığı bırakıp, e, psikoloji okumaya başlayacağım dediğimde kendi içimden bir ses, e, ya akıllıca mı yani sen bu meslekte bak ne kadar iyi bir yere geldin. Yani tam meyvelerini toplayacağın bir zaman niye böyle bir şey yapıyorsun derken, e, içimden başka bir ses, e, bu hayat senin hayatın, e, ve öleceksin yani, e, kesin bir şekilde bunun sonunda. E, kalan süreni anlamlı bir şekilde, senin için en faydalı gördüğün şekilde, e, en doyurucu şekilde geçirmek için mücadele etmeye değer mi, değmez mi? Risk almaya değer mi, değmez mi? Yani her biri bir risk. Mesela İngilizce kursuna giderken ben içimden istifa ettim. Döndüğümde iş bulamayabilirdim ve e, yani o zaman iş bulmak benim için çok önemliydi.
Hı.
Şey de değil yani, nasıl olsa güveneceğim çok şey, öyle bir durum da değil yani. E, ve burada da e, psikolojiye başlarken sonuçta işimden ayrılmam gerekti. E, ama ne yaptım? Bir geçiş yaptım. Ha, her defasında bu e, belirsizliklerle başa çıkmak için e, hep bir böyle kendime bir e, geçiş alanı yarattım.
Hı hı.
Mesela e, işimden istifa ettim ama eski çalıştığım şirkette danışman avukat olarak çalışmaya devam ettim.
Hı hı.
E, yani lisans, psikoloji lisansı okurken bayağı yoğun bir şekilde aynı zamanda E, kendim ofis açıp e, tek bir müvekkille, o da eski şirketim, onlara yoğun bir şekilde dışarıdan danışman olarak hizmet vermeye devam ettim. Okulda yaşadığım zorluklara gelin, ha, bu psikolojik boyutu, o belirsizlik ve kaygı ve işte nasıl olacak bu şey, nasıl yöneteceğim bu süreci şeyse, e, değer mi değmez mi falan, bütün onların muhakemesinin yapılması ve tabii bilemiyorsun yani e, İngilizce öğrenmeme değer mi değmez mi gerçekten bilemiyordum.
Evet. Evet. Hı hı. Hı.
Yani orada sezgilerimi dinle.
Evet.
Aynı şekilde psikoloji okumaya da değer mi değmez mi bilmiyordum.
Hı.
Orada da sezgilerimi dinledim. Sadece bir umut var e, ve o umuttan hareket ediyorsun. Ama hep şey vardı yani bu hayat benim yaşam, bu hayat benim hayatım.
Hı hı.
Başkaları için değil, kendim için yaşıyorum. Ha, kimseye zarar vermediğim sürece e, de istediğim şeyleri deneyimlemeye hakkım var.
Hı hı.
E, emek verdiğim sürece bunun için e, seçimlerimi bu yönde yapabilirim diye bir ön kabulüm vardı.
Hı hı.
O da benim bu belirsizlikle ve e, başa çıkmama ve risk almama olanak sağladı. Okulda yaşadığım zorluklar e, değişik değişik. E, şimdi e, yeniden dönersek yani meslekte bir yere gelmiş oluyorsun. Ben şirkette hukuk direktörüydüm. Yani bir yöneticiydim.
Hı hı.
E, ve yaşça e, herkesten büyük olduğum için hani ve şirkette tecrübeli bir insan olduğum için, yirmi beş yıldır o kariyerde bulunduğum için bir saygınlığım vardı. E, dolayısıyla konfor alanımdaydım bayağı, bayağı konforlu bir durumdu yani.
Evet.
<laughs> E, konfor alanımın dışına çıkınca e, ve e, kendi geliştir, geliştirebileceğim yönlere başlayınca bu defa başka bir yerde sıfırdan başlamış oldum.
Hı hı.
E, öğrenci olarak başlamış oldum. E, bütün o işte hukuk direktörü olma, yöneticilik, onunla gelen bütün o güç ve statü, onların hepsini bir kenara bırakmış oldum. Ve tek başıma yeniden sanki hayata sıfırdan başlar gibi bir öğrenci yıldız olarak bir sınıfa girdim. Ee, kendi kızım, o sırada benim kızım da aynı üniversitede son sınıf öğrencisiydi.
Hıı. <chuckles>
Yani benim ablam pozisyonundaydı.
Evet.
Ee, kendi kızımdan da genç e, arkadaşlarla aynı sınıfa girdim. Ee, gençlerin içinde olmak, e, ya bütün her şey hep zaten hayatta bence öyle. Yani her şey iyisiyle ve kötüsüyle bir arada geliyor.
Evet.
Yani zorluklarıyla ve avantajlarıyla bir araya da geliyor.
Hı hı.
Zorluk olarak görünen şey aynı zamanda avantaj da oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, gençlerle bir arada olmak çok büyük avantajlı. Mesela şeyi gördüm. Ee, yıllar içerisinde hani ben büyüdüm ve gençlerden uzaklaştım ya sanki hani yönetici oldukça filan.
Evet.
Ee, sonra gördüm ki aa yani gençler benim düşündüğüm gibi değilmiş. Ee, esasında insan yirmili yaşlarında kendi hayatla ilgili bayağı bir e, farkındalık, tecrübe yok ama bir sezgi, bir farkındalık geliştiriyormuş.
Hı hı. Evet.
Yani gençleri hafife alıyormuşum mesela, onu gördüm.
Hı hı.
Eee, mesela, eee, gençlerle uyum yapabilecek miyim falan derken, eee, arkadaşlarım oldu, yakın arkadaşlarım oldu.
Hı hı.
Eee, şimdi benim mesela bir sürü genç arkadaşım var.
Hı hı.
Eee, zorluk yaşadım mı? Yaşadım tabii ki. Eee, yavaş yavaş, eee, bu şeyin dışına çıkmış olmak, bütün o statüyü bir kenara bırakmış olmak, artık avukat hanım olmamak, eee, ne yalan söyleyeyim, hani, eee, insanın egosunu zorlayan bir şey.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Eee, diğer yandan gece yarılarına kadar ders çalışmak, hani benim için otuz yıl öncede kalmıştı.
Hı hı.
Eee, fakat avukat olmak çok okuma yazma ge- gerektiren bir şey olduğu için o alanda hani bana bir, e, kaslarım şeydi yani ham değildi en azından.
Evet.
O da bir avantaj. Eee, gece yarılarına kadar çok ders çalıştım. Eee, sınavlardan önce bayağı stresler oldum. <chuckles> Eee, kabaca aklıma gelenler bunlar.
Bunlar. Eee, bir taraftan da şunu duyuyorum Yıldız. Yeni bir şeyler aslında öğrenirken, e, geçmişte bilgilerimizin verdiği bir tür güçler neyse, bu bir statü olabilir, e, bu bir ne bileyim pozisyon olabilir, ben biliyorum düşüncesi olabilir, her neyse, e, ve onun verdiği böyle o, e, egoyu tatmin etme durumu, biraz onlardan da sıyrılmak, e, yeni bir zihinle, e, sıfırdan başlamak da önemli, e, diye duyuyorum seni. Peki son olarak, e, programı bitirmeden önce bu öğrenme yolculuğunda neler bizlere önerirsin, neler söylersin?
Ya benim en önemli gördüğüm şey, e, kendinize hani bu kimin yolculuğu sorusunu sormak.
Hı hı.
E, çünkü e, konfor alanınızın dışına her çıkmaya çalıştığınızda, niyet ettiğinizde, e, sizin için faydalı olduğunu düşündüğünüz bir şey yaptığınızda, mesela İngilizce öğrenmek olabilir bu, e, veyahut da işte benim gibi başka şeyler okumak olabilir.
Hı hı.
Ee, diğer insanlar e, sizi sorgulayacaklar. Siz zaten kendinizi sorgulayacaksınız.
Hı.
E, çünkü bu konforu bırakmaya değer mi değmez mi diye.
Hı hı.
Diğer insanlar da sizi sorgulayacaklar ve o noktada e, bir belirsizlikle mücadele etmeniz gerekecek.
Hı hı.
E, bence içinizdeki sesi iyice duymaya çalışın e, ve tabii ki böyle aptalca riskler alın. Yani her şeyi yakın yakın falan öyle değil. Yani ben mesela yurt dışına giderken Döndüğümde, e, yani işten istifa edip gittiğim için döndüğümde benim en az üç ayımı sağlayacak parayı biriktirmiştim mesela.
Hı. Hı hı.
E, yani önlemlerinizi de alın.
Hı.
E, önlemlerinizi almayı başardıysanız e, korkunun üzerine yürüyün diyeceğim. E, ya da ben öyle yaptım, bilmiyorum.
Hı hı.
Her, bana iyi geldi.
Evet. Hı.
E, ve bir de şunu söyleyeceğim. Mesela İngilizce öğrenirken gerçekten anlamlı mı olacak mı olmayacak mı bilemiyordum. E, inanılmaz anlamlı oldu.
Hı hı.
E, sonra o Fransız şirketi bana çok saçma bütün bunları yapman diyen şirket kapandı. Yani ben zaten e, bir yıl sonra o şirkette de kalsam işsiz kalacakmışım ilginç bir şekilde.
Hı hı. Evet.
E, sonra ben ondan sonra bulduğum bütün işleri öğrendiğim İngilizceyle buldum.
Hı hı.
E, sonra öğrendiğim İngilizceyle üniversitede istediğim okulda İngilizce eğitim aldım. Şu anda öğrendiğim İngilizceyle psikolojide istediğim her şeyi e, yabancı dilde okuma fırsatım var.
Hı hı. Evet.
E, yani o anda ben sadece avukatlık için düşünmüştüm ama bir sürü alanda benim işime yaradı.
Hı hı.
Ee, öğrendiğimiz hiçbir şey de boşa gitmiyor. En sonunda bunu söyleyeyim.
Değil mi?
Yani biz o anda başka bir şey için bir de hedeflesek, kendimize yaptığımız bütün yatırımlar e, bir şekilde hiç hedeflemediğimiz alanlarda da e, bize geri dönüyor aslında.
Harika. Hı. Evet, değil mi? Hakkını vererek aslında öğrendiğimiz her şey mutlaka hayatımızda ve insanların hayatında bir yer ediyor ve bizleri de özgürleştiriyor. Çok teşekkür ederim. Sağ ol Yıldız.
Ben teşekkür ederim.